Evet, www.karahacılıköyü.com izleyicileri, yine bir röportajımız inşallah gerçekleştireceğiz. Köyümüzden, Çavuşgiller'den Hüseyin amcanın hanımı Feride teyzemiz yanımızda, Feride bemiz yanımızda. Hoş geldiniz halacığım, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş gördük, iyi ki Allah'a şükürler olsun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Biz de memnun olduk, Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Geldiniz, Rabbim sizi buralara nasip etti.
Çok şükürler olsun elhamdülillah.
Aşağı yukarı 4-5 gündür Medine-i Münevvere'desiniz.
Dur. Vurur bak.
Nasıl bir duygu? Duygularınızı alabilir miyiz?
Duygularımız şöyleydi. Biz yani geldik, gördük, her tarafı gezdik. Allah'a çok şükürler olsun. Sizlerin de yanına geldik. İyi ki Allah'a şükürler olsun. Buraları hiç unutamak biz. Ölesiyece.
Evet.
Ölesiyece unutamak biz. Çok yani duygularımız oldu bizim.
Evet.
Çok iyiyecek Allah'a şükürler olsun. Halil'im.
Tabii aynı zamanda şu anda evimize misafir ettik. Evlerimizi şereflendirdiniz. Allah razı olsun. Sanki Karahacılı köyü buraya gelmiş gibicesine sevindirdiniz bizleri. Allah sizlerden razı olsun. Yani gecenin şu anda saat 1.30 yani.
Allah.
Elhamdülillah yani. Çarşamba günü Mekke'ye hareket ediyorlar.
Allah inşallah inşallah.
Allah izin verirse.
Kısaca Feride teyzeye de bir anı olarak yani bir röportaj gerçekleştirdik. Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim kazasız belasız Mekke'ye, Mekke'den de Türkiye'ye,
Amin.
İnşallah inşallah yavrum inşallah.
çoluğuna, çocuğuna, torunlarına Rabbim bir an önce kavuştursun inşallah diyoruz.
Allah akşama nasip etsin.
Allah razı olsun.
Amin.
Biz de sizi gördük, çok iyi olduk. Siz de bize sahip çıktınız, geldiniz, götürdünüz. Buraları gördük, daha iyi olduk.
Bunlar bizim görevimiz. Yani
Evet, daha iyi olduk, Allah'a şükürler olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz.